Evet, üslü sayılarda negatif üs ile devam ediyoruz. Şimdi önce bir konu anlatımımızı yapalım. Nedir bu negatif üs? Ondan bahsedelim, sonra devam edeceğiz. Şimdi bir sayının bir üslü sayıda normalde işte 2 üzeri 3 demek neydi? 2 çarpı 2 çarpı 2. Buradaki sayı her zaman bir pozitif sayıydı, pozitif tam sayı. Şimdi bu negatif olduğu zaman nasıl oluyor ona bakalım. Burada yapacağımız tek şey negatifte çarpmaya göre tersini almak. Yani x üzeri eksi 1 demek 1 bölü x üzeri 1 demek. Direkt ifadeyi ters çeviriyorum. Bu şekilde düşünebilirim. Y üzeri eksi 2 demek 1 bölü y'nin karesi demek. Yani şu eksiden kurtulmak için, şuradaki eksiden kurtulmak için ifadeyi 1 bölü 2 diye yazıyoruz. Eksiyi atıyoruz, 1 bölü y kare diye yazıyoruz. Örneğin burada x çarpı y küp. X'e dokunmuyorum zaten. X çarpı y üzeri eksi 3 pardon. Y üzeri eksi 3 1 bölü y küp. Paydaya geçiyor direkt, ters çeviriyorum. Burada x y üzeri eksi 3, bunu 1 bölü x y üzeri 3 diye yazabiliyoruz. Yani eksi 3'ten kurtulmak için 1 bölü diye yazdık. Tabi burada ne oluyor? İfadede x y üzeri 3 ile x üzeri 3 çarpı y üzeri 3 ayrı ayrı parantezleri dağıtabiliyorum. Bunun özelliklerini ilerleyen kısımda da vereceğiz. Yani sayı olarak örnek verelim. 2 üzeri eksi 4 demek. Biz bunu 1 bölü 2 üzeri 4 yani 1 bölü 16 diye yazabiliriz. Ya da sayımız şu olsun. 2 bölü 3 üzeri eksi 5 olsun. Şimdi burada 1 bölü yazarken bunu 1 bölü 2 üzeri 3'te yazacağız. Yani yine ters çevireceğiz. 2 bölü 3'ün çarpmaya göre tersi 3 bölü 2 üzeri 5 diye direkt ters çevirebiliriz. Yani uzun uzun 1 bölü 2 bölü 3 diye yazmadım. Direkt 3 bölü 2 ters çevirdim. Bu 3 bölü 2 üzeri 5. Bunu da işte 3 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5 diye yazabiliriz. Yani 243 bölü 32 şeklinde. Direkt ifadeyi ters çeviriyoruz. Hatta şunu da not edelim. A bölü B üzeri eksi işte ne diyelim? Eksi C diyelim. Bu B bölü A üzeri C oluyor. Eksiden kurtulmak için. Tabi buradaki şu C büyük 0 olsun. C büyük 0 için konuşuyoruz. Eksi C negatif oluyor. A bölü B üzeri eksi C, B bölü A üzeri C oluyor. Şimdi yine başlayalım kolay sorulardan. Verilen sayıların eşitleri 3 üzeri eksi 1 direkt 1 bölü 3 üzeri 1 yani 1 bölü 3'e eşit. 2 bölü 3 üzeri eksi 1 direkt ters çeviriyorduk. 3 bölü 2 üzeri 1 direkt 3 bölü 2 oluyor. Eksi 1 olduğu zaman 1 bölü 2 2 bölü 3'ten 3 bölü 2 oluyor. Onun dışında diğer ifadem ne? 4 üzeri eksi 2. 4 üzeri eksi 2 1 bölü 4 üzeri 2 yani 1 bölü 4'ün karesi de ne oldu? 16 oldu. Son olarak 4 bölü 7 üzeri eksi 2. Şimdi önce eksiden kurtulmak için ters çevireceğim. Bu 7 bölü 4 üzeri 2 yani 7 bölü 4'ün karesi oldu. Buradan ne olacak? 7'nin karesi 49 bölü 4'ün karesi 16. 49 bölü 16 şeklinde yazabiliriz. Devam ediyorum.
İşleminin sonucu. 1 bölü 2'nin karesi. Burada direkt eksi olmadığı için 1 bölü 2'nin karesi 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. 1 bölü 4. 1 bölü 3 üzeri eksi 2. Bu da 3 üzeri 2 demek. Yani 1 bölü 3 ters çevirdiğimde 3 bölü 1 oluyor. 3 üzeri 2 3'ün karesi oldu. Yani bu ifade 1 bölü 4 çarpı 3'ün karesi 9. Bu da 1 çarpı 9'dan 9 bölü 4 oluyor. Burada 9 bölü 1 gizli 1 var. Payı çarptım, paydayı çarptım. 9 bölü 4 oldu cevabım. Devam ediyorum. 1 bölü 7 üzeri eksi 1 çarpı 6 bölü 7 üzeri eksi 1. Şimdi 1 bölü 7 üzeri eksi 1 ters çevirince 7 bölü 1. 7 diye de yazabilirim. 7 bölü 1 diye yazdım. 6 bölü 7'yi ters çevirdim. Üzeri eksi 1 olduğu için 7 bölü 6. 7 bölü 1 çarpı 7 bölü 6. 7 kere 7 49. 1 çarpı 6 6. 49 bölü 6 oldu cevabım. Devam ediyorum. X, y üzeri eksi 1. Şimdi burada bu şu demek. X çarpı y üzeri eksi 1 1 bölü y demek. Yani bu ifade x kere 1 x bölü, burada gizli 1 var. 1 kere y'den y. X bölü y oldu cevabım. Geçtim diğer örneğe. Şimdi burada ifadeyi toparlamam lazım. A kare a üzeri eksi 2 çarpı b bölü b küp çarpı a üzeri eksi 1. Bunu şöyle yapacağız. A üzeri eksi 2 demek 1 bölü a kare demek. 1 bölü a kare çarpı b bölü b küp çarpı a üzeri eksi 1 1 bölü a. Şimdi yukarıya 1 çarpı b b bölü a kare. Bu yukarısı bölü aşağısı b küp çarpı 1 b küp bölü a. Aşağıda da a var. Bunu yazarken de şöyle mi yazacağız? B bölü a kare çarpı a bölü b küp diye yazabilirim bu ifadeyi. Burada da şöyle yapalım hatta. Sadeleştirme yapabiliyorum. Sonuçta yukarısı a çarpı b. Aşağıyı da mesela a kare a çarpı a. Tanım gereği bunu biliyorum. Özellikleri ilerleyen kısımda da vereceğiz. B küp b kare çarpı b diye yazılır. B kare çarpı b üzeri 1. B kareyi bir daha b ile çarparsan 3 defa b ile çarpmış olurum. Burada sadeleştirmelerimi yapayım. A'lar sadeleşsin burada. 1 kaldı. B'ler sadeleşsin 1 kaldı. Yukarısı 1 oldu. Aşağısı AB kare oldu. 1 bölü AB kare oldu. O zaman benim cevabım. Verilen işlemin sonucu 3 üzeri eksi 1 1 bölü 3. 3 üzeri eksi 2 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9. 3 üzeri eksi 3 1 bölü 3 üzeri 3 yani 1 bölü 27. Şimdi o zaman payda işleyeceğim. Şurayı 3 ile 3'ü de 9 ile çarptığımda paydam 27 olur. Ne oldu burası? 9 kere 1 9 artı 3 kere 1 3 12 artı 1. Topladığım zaman pay kısmını 13, paydam 27. 13 bölü 27 oldu cevabım.
İşleminin sonucunu bulunuz diyor. Hemen işlemi yapalım. 2 bölü 3 üzeri eksi 1 demek 3 bölü 2 demek. Eksi. Şimdi 2 bölü 3 üzeri eksi 2, 3 bölü 2 üzeri eksi 2, 2 bölü 3 üzeri 2 demek. Şunu bir uzun uzun yazayım tekrar. 2 bölü 3 üzeri 2. Burası zaten eksi 1 bölü 3 üzeri eksi 1. Direkt eksi 3 bölü 1'den eksi 3 oldu. Şurayı bir kez daha toparlayalım. 3 bölü 2. Eksi 3, 2 bölü 3'ün karesi, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. 4 bölü 9 eksi 3. Şimdi biraz toparlayacağız. Ne yapacağız burada? Payda eşitleyeceğiz. Burada gizli 1 var. Şurayı 9 ile, şurayı 2 ile, şurayı da 18 ile çarpacağım. Çünkü paydam 18 ile eşitleniyor. Şimdi işlemi yazalım. Hatta şuradan devam edeyim kolaylık olsun diye. Daha rahat yazayım. 3 kere 9 27. Birinciyi yazdım. Eksi 2 kere 4 8. Eksi 3 çarpı 18. 18 çarpı 3 54. Eksi 54. Bölü paydayı ne yaptık? 18 yaptık. Şimdi şurası zaten ne yapıyor? Tekte de işlem yapabilirim ama eksi 54 eksi 8 daha eksi 62 yapıyor. Doğru mu? Burada ne var? Eksi 27. 62'den 27 çıkardığım zaman 42, 35 kalıyor ama eksi 35. 27 eksi 62. Eksi 35 bölü 18 oldu. Eksiyi direkt kesin önüne yazabilirim. Devam ediyorum. Şimdi burada onun kuvveti ile kuvvetleri ile işlemler var. Burayı da bu kısımda vereceğim direkt. Çünkü basit bir kısım. Direkt konuyu bölmeden bu videoda anlatacağım bunu. Şimdi onun kuvvetleriyle ilgili işlemler. Bunlar bizim için kolay. 10 üzeri 1 zaten 10'a eşit. 10'un karesi 10 çarpı 10'dan 100 oldu. Şimdi burada dikkat edelim. 10'un karesi demek 1'in yanına 2 tane 0 yazdık. 10'un kübü 10 çarpı 10 çarpı 10 yani 100 çarpı 10'dan 1000 oldu. 10'un kuvveti 3 olduğu zaman ne oluyormuş bak? Yanına 3 tane 0 geliyormuş. 10 üzeri 4'te 1'in yanına 4 tane 0 geliyor. 10 üzeri 5'te 5 olduğu için 1'in yanına 5 tane 0. Yani mesela 10 üzeri n demek 1'in yanına 1, 2, 3 nokta nokta n tane 0 yazacağız. Şu sıfırlar için diyelim. 1'in yanına n tane 0 yazdığım zaman ne oluyor? 10 üzeri n'i temsil etmiş oluyor. Tabi burada üzeri eksili olduğu zaman 10 üzeri eksi 1 ters çeviriyorum. 1 bölü 10. Her payda 10'a bölündüğünde 1 virgül sola kayıyorduk. Bu 0, 1. 1 virgül kaydık. 10 üzeri eksi 2 1 bölü 100 oluyor. 10'un karesinden. 2 virgül sola kaydım. 10 üzeri eksi 3 1 bölü 1000 3 virgül. Yani bu sefer de eksi olduğu için normalde burada ne yapıyoruz? Yanına 0 atıyoruz. Eksi olduğunda ise sola doğru virgül atarak gidiyoruz. Yani 1 iken 0 1 oluyor. 0 0 1 oluyor. Bu şekilde sıfırları arttırıp sola doğru gidiyoruz. Şimdi gelelim sorularımıza. 0,12 çarpı 10 üzeri eksi 1. Şimdi şunu direkt şöyle yazabiliriz. Önce normal işlem yapayım. Kesre çevireyim. 0,12 demek 12 bölü 100 demek.
Burada iki defa yana, iki defa 0, iki defa virgül kaydırmışım. Konuşamadım yine. İki tane 0 attım paydaya. Yani 12 bölü 100 çarpı 10 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 10 demek. Artı 0 12, 12 bölü 100, 10 üzeri eksi 2, 1 bölü 10'un karesi yani 1 bölü 100 oldu. Şimdi o zaman burası ne oldu? Şu ifadeyi biraz toparlayalım. 12 bölü 1000 şurası artı 12 bölü 1000. Burada da 12 bölü 10.000 yani 100 çarpı 100, 100'ün yanına 2 tane 0 attım 10.000. Payda işlemek için burayı 10 ile çarptım. Ne oldu? 12 çarpı 10 120 artı 12 132 bölü 10.000. Yanına kaç tane 0? 4 tane 0. Ben bunu virgüllü olarak ne yazacağım? 132'den kaç virgül gitmem lazım? 132 bölü 11 geldi. 132 bölü 10.000 geldi. Doğru mu? Evet. Yani 132'den başlayacağım. Şimdi 132 şurası. Doğru mu? Kaç virgül kaydırmam lazım? 5 virgül 10.000. Pardon 4 virgül. 1, 2, 3. virgülü kaydırdım. 0,132 oldu. 4. virgülü kaydırdığımda 0,0132 oldu. Yani ne yaptım burada? Bunu ondalık kesre çevirdim. 0,0132. 132'den 4 virgül sola gittim. 0 kadar. Buradaki sıfırlar kadar sola gidiyordum. 4 virgül sola gittim. 0,0132 oldu. Örnek 9'dayız. Ne diyor burada? 10 üzeri eksi 3 çarpı 0,12 a çarpı 10 üzeri b şeklinde yazın. Şimdi bunu şöyle mi toparlayacağız o zaman? Bu 10 üzeri eksi 3. 0 12 demek 12 bölü 100 demek. Yani 12 bölü 10'un karesi demek. Şimdi ben bunu şöyle yazayım o zaman. 10 üzeri eksi 3 çarpı 12 1 bölü 10'un karesi. 12 bölü 10 karesini ayırdım bunu 1 bölü 10'un karesi. Bu da şu mu oluyor? 10 üzeri eksi 3 çarpı 12 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu da şöyle 12'yi başa aldım. Şimdi eksi 3 ile eksi 2 normalde 3 ile 2 olsa topluyordum. Bunu direkt 10 üzeri eksi 5 diye yazabilirim. Ya da payda da işte 1 bölü 10 üzeri 5 olur. Ters çevirdim. Zaten bu özellikleri tabanlar aynı olduğunda üstleri toplamamız gerektiğini az sonra yine konu anlatımında vereceğim ama burada basit bir özellik olduğu için direkt kullandım. Yani normalde bunu şöyle de yazabilirim. İşte 1 bölü 10 üzeri 3 çarpı 1 bölü 10'un karesi. Buradan da 1 bölü 10 üzeri 5'i yazıp daha sonra 10 üzeri eksi 5'e çevirebilirdim. Yani ne oldu cevabım o zaman? 12 çarpı 10 üzeri eksi 5 oldu. 10. örnekteyiz. İşleminin sonucunu bulunuz. Şimdi burada şuna dikkat edelim.
Bu kaçla çarpmış? 10.000 ile. 1, 2, 3, 4. Burada uzun uzun yazmak yerine ya da şöyle de yapabiliriz. Daha kolay görelim o zaman. 10.000 çarpı şu 0,014. 3 virgül sola gitmiş. Yani bu 14 bölü 1000 demek aslında. 14'ten 1, 2, 3 virgül gitmiş. Burada direkt 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0 gidince burada 10 kaldı. 10 çarpı 14'ten cevabım 140 olarak bulunur. Devam ediyorum. İfadelerin eşitlerini bulunur. Şimdi 100 üzeri 0. Şuradan devam edeyim. Bir sayının 0. kuvveti zaten 1. 10 üzeri eksi 1. 1 bölü 10 üzeri 1. 1 bölü 10. Pratik olarak payda eşitliyorum. 10 çarpı 1 10 artı 1'den 11 bölü 10 oldu buradaki cevabım. Buraya gelelim. 1 bölü 10. 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 2 1 bölü 10'un karesi yani 1 bölü 100. Payda eşitleyince şurayı 10 ile çarpacağım. 1 kere 10 10 artı 1'den 11 bölü 100 oldu buradaki cevabım. Şuraya gelelim. Şimdi 10 üzeri 0 ne demek? Zaten 1 demek. 0,3 çarpı 1 0,3. 0,3 de 3 bölü 10 diye yazılabilir. Artı 0,3 3 bölü 10 çarpı 10 üzeri eksi 1 1 bölü 10. Burası ne oldu? 3 bölü 10 artı 3 bölü 10 çarpı 10'dan 3 bölü 100 oldu paydam. Burayı da 10 ile çarptığım zaman 3 çarpı 10 30 artı 3'ten 33 bölü 100 oldu cevabım. Devam ediyorum. Aşağıdaki sayıları a çarpı 10 üzeri b şeklinde yazın. Şimdi buradaki 30 3 çarpı 10. 10 çarpı 3 diye yazalım. Şimdi 3 10 çarpı 3 çarpı burada bir tane daha 3 var. 3 kere 3 9. Burayı ne yaptım? 10 üzeri 1 diye yazdım. Buradaki b hani 10 üzeri b dediği 9 çarpı 10 üzeri 1 şeklinde b yerine 1 geldi. Ya da direkt 90'ı çarpıp direkt 9 çarpı 10 diye yazabilirdim. Şimdi buraya ne geldi? 10 üzeri eksi 3 çarpı 120 0 123. Şimdi 10 üzeri eksi 3'e dokunmuyorum. 0 123 123 çarpı hatta 123 bölü 10 üzeri 3 diye yazayım önce. Hani 3 virgül sola gittiği için 123 bölü 10 üzeri 3. 123 bölü 1000 demek. Bu 10 üzeri 3 yukarı. Şimdi bir tane 10 üzeri eksi 3 burada var. Çarpı bir dakika eksi gözükmedi. Şunu düzelteyim. 10 üzeri eksi 3 çarpı 123 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yani şu bölü 10 üzeri 3'ü 10 üzeri eksi 3 diye yukarı çıkardım. 123 çarpı eksi 3 eksi 3 10 üzeri eksi 6. Direkt üstleri topladım. 123 çarpı 10 üzeri eksi 6 diye yazmış oldum. Şuraya gelelim. 3 çarpı 10 üzeri 3. Yani 3 çarpı 1000. Bu ne? 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. Yani 3 bölü 10 bölü 10 10 üzeri eksi 1 diye çıkardım. Bu da ne yaptı? 3 kere 3 9. 3 eksi 1 direkt onun kuvvetlerini topluyorum. 10'un karesi oldu. Yani 9 çarpı 10'un karesi diye yazdım bu ifadeyi.
Evet, aşağıdaki sayıların eşitlerini bulunuz demiş. Şimdi 300 çarpı 0,3. 0,3 3 bölü 10 demek. Onlardan biri sıfırlar sadeleşti. 30 çarpı 3'ten buradaki cevabım 90 oldu. Burası 30.000 çarpı 0,003 yani 3 bölü 1000. 3 virgül sola gittiği için 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0 gitti. 30 çarpı 3'ten yine cevabım ne oldu? 90 oldu. Şimdi bu ne demek? 123 bölü 10 üzeri 5 yani 123, şunu şöyle yazayım. Bu şu demek, aynı ifade. 123 bölü 10 üzeri 5. Bu şu demek, 123'ten 123 şuraya yazalım. Hatta kalemin rengini değiştireyim. 5 virgül sola gideceğim bölü olduğu için. 1, 2, 3'te 0,123 oldu. Bu 3'te. Bir tane daha gittim. 0,0123. 4 virgül gitmiş oldum. Bir tane daha gideceğim için 0,00123. Yani toplamda 5 virgül sola gittim. Virgülden sonra 5 basamak oluştu. 0 virgül, o zaman bu ifadede 0,00123'e eşit oldu. Ve bu kısmı da bitirdik. Şimdi test kısmına geldik ama diğer videoda geçeceğim teste. Diğer videoda görüşmek üzere.